Herkese tekrardan merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız yine. Hadi o zaman videomuza geçelim. Nasıl bir mapmiş lan? Super Water Park. Burada ilk defa oynuyorum sanırım ben. Oyuna yeni yeni değişik mapler gelmiş. Of, son anda yırttım. Hadi. Güzel gidiyoruz lan. Orada yavaşlamasaydım. Hadi. Heh, geçtik. Hadi abi, hadi abi. Anasını satayım, takıldı oraya. Hayır. Nasıl bir mapmiş bu böyle ya? Çok uzun lan. Hayır ya. Geçemedim. Nereden attı ki bu beni? Hadi abi, hadi abi, bas bas bas. Millet ne ara bitiriyor abi bu oyunları, ben anlamıyorum. Millet bağımlı ya. Anasını sattıklarım. Ne ara bitirdiniz anasını satayım ya. Amına koduklarım. Geçemedik yine ilk turu. Geçemedik tabii ki. Geçer miyiz? Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne? Paint Splash mi? <clears throat> Bu map'ten de nefret ediyorum ya. Çok kanser etmişti beni zamanında. Ya bak, şu kodumun emojisini koymayın benim elimin altına. Şunları değiştiremiyoruz mu ya? Yorumlara bir yazsanıza. Kontroller falan değişiyor mu? Şu emojiler benim elimin altında olunca hep elim benim oraya gidiyor. Yorumlara yazın ya. Kontroller değişiyor mu diye.
Evet, son yere geldim. Hayır. Hayır ya. Geçemedim ki ben. Yine geçemedim. Yine geçemedim ki ben. Ya lanet olsun böyle oyunun ben anasını avradını sikeyim ama ya. Ya böyle oyunun ben harbiden anasını avradını sikeyim ama ya. Ya vallahi bıktım artık ya. Öyle bir yeni ele geçtim arkadaşlar. İki eldir yine kazanamadık her zamanki gibi. Zaten şu oyunda, kodumun oyununda ne zaman birinci olacağım inan ki bilmiyorum. İnanın ki hiçbir fikrim yok yani. Bu oyunda bir cünüplük var da ben bir çözemedim bu oyundaki cünüplüğü. Ya son yerde takılıyorum. Çok kanser bir şey ya. Vallahi aşırı kanser bir şey. İyi bari geçtik böyle. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yani izliyorsunuz, bir abone olun, videoyu beğenin. Bir şeyler yapın yani. Bu adam AFK mı kalmış? Ne olmuş buna? Tur bitti. Evet, benim en nefret ettiğim harita. Yok lan, bunu seviyordum ben, pardon. Bunun lazerlisi vardı, ben ondan nefret ediyorum. Hayır. Hayır, düşme.
Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ama ananı sikeyim. Nasıl geçeyim oradan? Orospu çocuğu oyun. Nasıl geçeyim? Ananı sikeyim oyun. Aptal saptal bir map verdi oyun. <clears throat> Hayır. Geçtim. Hadi abi. Vallahi geçtim ya lan. Ana geçtik vallahi. Aşırı zor bir map'ti bu. Geçmeyi başardım. <laughs> Şu adam bir sövüyordur var ya. <laughs> Bir sövüyordur şu an. Aha geçti. Ana şu mallar ne yaptı? Kendi elleriyle turu verdiler adamlar. <laughs> Neyse. Son 16'ya kalmış bulunmaktayız. Son 16. Bu da birazcık zor. Bir kişi gitmiş hemen. Hayır ya, hayır ya. Of. Of. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.